Selamlar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Ben de ayağımın tozuyla biraz önce havalimanından geliyorum. Abidjan'dan, fil dişi sahillerinden geliyorum. Işık hızıyla gittim geldim. Gidiş 9 saatlik bir yolculuk. Gabon'da bir iniyor uçak, Türk Hava Yolları. Oradan biniyorsunuz, bir daha geliyorsunuz. Abidjan'a getiriyorsunuz bir saatte. Dönüşte direkt uçak var, onunla geldim. Uzun zamandır araştırıyorduk. Bayağı bir koordine olmuştuk. Söyleşiler ayarlamıştık fil dişi sahillerinde. Bir Afrika belgeseli hazırlıyoruz Gain için. Ardı ardına belgeseller hazırlıyoruz da biliyorsunuz yılda 25 tane belgesel yapacağız. Kolay bir iş değil ve de acayip çalışıyoruz. Son yıllarda hiç çalışmadığım kadar çalışıyorum. Giderken 8 saat boyunca Metin'le uğraştık. Ben bir yandan, Kenan bir yandan. Metin yazarları arkadaşlarımız var, araştırmacı arkadaşlarımız var. Ve de hayatımda ilk kez Abidjan'a gittim. Yani Afrika'nın en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi Batı Sahra'da. Daha çok Afrika'nın geleceğiyle ilgili bir belgesel hazırlıyoruz. Bu darbeler biliyorsunuz arka arkaya darbeler olmaya başladı. Bu darbeler rastlantı eseri mi oluyor? Bir şey mi var? İşte şu andaki güç savaşları ne oluyor? Yani hani aslan gitti, ceylanı kovaladı, oradan timsah atladı, bilmem ne yaptı belgeseli yapmıyoruz. Daha siyasi, politik ve de şu andaki satranç tahtası gibi düşünün bir Afrika'yı. Bir tarafta Fransa, İngiltere gibi eski kolonist ülkeler var. Öbür taraftaysa Rusya, Çin, Güney Kore ve Türkiye gibi şu anda aktif olarak çalışan ve yıllardır çalışan çeşitli ülkeler var. Şu anda hem bir güç savaşı var, hem bir kültür savaşı var, hem de askeri bir savaş var. Şimdi belgeseli yapmaya başlayınca şunu gördük ki AK Parti'nin Afrika politikasını gördük yakından. Fark etmiyorsunuz çünkü işte Erdoğan Afrika'ya gitti, Erdoğan Gabon'a gitti, Erdoğan bilmem nereye gitti düzeyinde bakıyorsunuz. O zaman büyük resmi görmüyorsunuz ama büyük resme baktığımız zaman hani biz diyoruz ya, sağlıkta AK Parti çok acayip bir yere geldi. İşte çok iyi işler başardı diyoruz. Hani başarısızlıklarını da söylüyor. Eğitimde çuvalladı diyoruz ama sağlıkta iyi işler yaptı diyoruz. Değil mi? Bir Afrika hikayesi yazılmış. Biz farkında değiliz belki işin içinde olduğumuz için ama bir adım geriye çekilip baktığımızda şu anda belki de hani ileride belgeselini yaptığımızda Erdoğan'lı yılların hani altın harflerle yazılacak yerlerden bir tanesi Türkiye'nin Afrika macerası. Son yıllarda işte 12'den 44'e çıkartılan büyükelçilik sayıları. Türkiye'nin ta Somali'de hani pek çok kişinin küçümsediği, ya bizim Afrika'da ne işimiz var kardeşim, ne yapıyorsunuz orada, işte bunlar 3. dünya ülkesi dediğimiz 1,5 milyar insanın yaşadığı neredeyse ve büyük bir ekonomisi olan 56 ülkenin şu anda bir tanesi hariç Eritre sanırım <laughs> o bütün birliğin dışında Afrika Birliği oluştu ve çok ilginç bir oyun oynanıyor.
Oyun oynanıyor derken yani bir şey değil, komplo teorisi olarak söylemiyorum. Gerçekten böyle bir hani eğer diplomasiyi seviyorsanız bu belgeseli seveceksiniz. Çok ilginç bir şey yaşanıyor Afrika'da, gelişmeler yaşanıyor. Bir nevi Afrika Baharı da diyebiliriz. Biz gerçi belgeselin adına geleceğini arayan kıta dedik, Afrika dedik. Ama Afrika Baharı başlıyor mu başlamıyor mu, hani Arap Baharı gibi onu da gerçekten şey yapabiliriz. Dün akşam daha Deniz Erdoğan Barım, Abidjan Büyükelçimiz beraber oturduk, bir yemek yedik. Değerli eşim Metin Bey de vardı. Biraz daha bu konuları konuştuk. Türk iş, yani Anadolu kaplanları Afrika'ya çıkıyor şimdi. Afrika'da var ya, aslan belgeseli var, kaplan belgeseli var, bir de Anadolu kaplanı belgeseli var. Biz biraz onun belgeselini yapıyoruz aslında. Nasıl gidiyorlar, ne oluyor, küçük küçük yatırımcılar neler yapıyorlar, onları anlatıyoruz ve de yakında yayınlayacağız. Tabii ben bir yandan dün Afrika'da bunları yapıyorum. Bu işlerle uğraşıyorum, koşturuyorum. Bir yandan da Emre Irmak bana yarın yayında yayınlayacağımız İşgal Yılları, İstanbul'un İşgali, 5 korkunç yılın hikayesinin müziklerini yapıyor. Girmiş stüdyo, bana onları yolluyor. Bak diyor, tambur çaldırdım, işte vokalde bilmem kim var. Getirseniz onları da. Bayağı bir şey yani, bir yandan ya dedim hale bak, Afrika'dayım.
Burak ha 2 2 kanka. Abi biraz daha böyle usta çalıyor.
Bir yandan
İstanbul işgal altında böyle biraz daha drama.
işte 1918-23 İstanbul işgalinin müziklerini gönderiyor <laughs> Emre. Bayağı bir renkli hayatım var diye düşündüm yani. <laughs> Baktığınız zaman. Bir yandan onlara diyorum ki ya iyiymiş işte, ut mu var, başka ne var, işte şurada var. Anlayacağınız dört kolla işe sarılmış durumdayım. Kenan'la Fatih Öztürk gelmedi, Kenan Taş'ta. Onları orada bıraktım çünkü çekimlere ve söyleşilere devam ediyorlar. Mavi burada yalnızdı. Annesi de San Francisco'da. Ben şimdi onu yalnız bırakmayayım diye apar topar kalktım geldim biraz da. İtiraf edeyim. Oğlan için koştur koştur geldim. Ama hani oraya gittiğiniz zaman da şunu görüyorsunuz. Yani ne kadar Türkiye'nin gelişmiş bir ülke olduğunu. Biraz yurt dışına çıkıp hani Afrika'nın en gelişmiş ülkelerinden birine gidip sokaklarda dolaştığınız zaman daha net hissediyorsunuz nasıl bir ülkede yaşadığımızı ve bazen kendi içimizde kendimize haksızlık yaptığımızı düşünüyorum. Yani turizmin t'si yok daha. Bizde turizm almış başını gitmiş yani. İşte ne bileyim, sokaklara, altyapıya bakıyorsun, dökülüyor. Her şey dökülüyor yani. Her şey ki burası en gelişmiş yeri. Varın siz ötesini bizim Mehmet'e sorun. Ona da soracağız. O da bisikletiyle dolaşıyor ya. Neyse, kalktım geldim buraya. Biraz böyle düşünme imkanı oluyor bilmem. Ben böyle hızlı seyahatler yapıyorum. Ama bu bir rekor yani. 7000 kilometre öteye gidip 2 gece kalıp gelen benden başka çok fazla insan yoktur herhalde. Ama ben 2 geceliğine Jamaika'ya gitmiş insanım. <laughs> İstanbul'dan kalktım. Jamaika'da 2 gece geçirdim. Long weekend geldim. 2 geceliğine New York'a gitmişliğim var. Yani gidiyorsun. Hatta bir geceliğine kalıyorsun, dönüyorsun. Biraz gazetecilik böyle bir şey yani. İş seyahati olduğu zaman keyif süremiyorsunuz.
Hızlıca gidip işinizi bitirip geliyorsunuz. Bakalım önümüzdeki günlerde sizlere geleceğiz. Alptarhan haddini bil Cüneyt diyor. Ne oldu yine? Jetlag olmuyor musun abi diyor The Blue Man. Oluyorum bak, sesim kısılıyor. Bu jetlag meselesi ilginç bir şey. Biliyorsunuz saat farkından dolayı uçtuğunuz zaman diyelim, gerçi şeyde 2 saat fark var. Abidjan'da çok farklı değil. Ama Amerika'ya gidiyorsun, San Francisco'ya gidiyorsun 10 saat, kışın 11 saat. Abi jetlag öyle bela bir şey ki sadece uykuyla ilgili değil, bütün vücudun şeyi değişiyor, fonksiyonu. Ve de normalde derler ki bir saatlik jetlag bir günde telafi olur. Yani siz 10 saatlik farka 10 günde anca adapte oluyorsunuz. Biraz alt üst oluyoruz tabii ki. Niye haddini bil dediler bilmiyorum. Ha bu güzellik şeyleri, güzellik merkezlerindeki olaylarla ilgili tweet atmışım. Abicim hemşireler hassas, güzellik uzmanları hassas, herkes hassas. Kimseye bir şey diyemiyorsun ki. Sen nasıl güzellik uzmanlarına laf edersin diyor. Abicim nasıl ben şimdi açıklayayım herkes için bir de bir güzellik uzmanlarıyla polemik yaşamıyordum. Yani Michael Jackson'cılarla yaşadım, Osho'cularla yaşadım. Bir onlar kalmıştı. Onlarla da yaşıyoruz gördüğüm kadarıyla. Kenan da bak Afrika'dan sevgiler, yayını beğenmeyi unutmayın diyor. Hani İstanbul'da trafikten şikayet ediyoruz ya, bir Abidjan'a gidin de görün yani. Dün 2,5 saat trafikteydim. Abidjan trafiğine doyup geldim. Afrika trafiğine. Geldim ne göreyim? Sanki hiçbir şey olmamış. Sanki seçimde büyük yenilgiler yaşanmamış. Sanki bütün bu süreç de ne bileyim Kemal Kılıçdaroğlu kaybetmemiş, Meral Akşener kaybetmemiş gibi bir hava var. Grup toplantıları başladı. Meclis açıldı biliyorsunuz. Dün Kemal Kılıçdaroğlu zaferle girdi. Alkışlar, kıyamet. Getirsenize. Bak, coşkuya bak. Geliyor, 13. Cumhurbaşkanı geliyor. Grup konuşmasını yapmaya geliyor. Kahraman Kemal Kılıçdaroğlu. Büyük başarıyla, gayet mutlu. Çıktı kürsüye, konuştu. Yüzler gülüyor. Neşeler yerinde. Bu manşeti de koysanız da sanki hiç bunlar yaşanmamış gibi yani. Hani sanki hiç seçim olmamış gibi. Nerede kalmıştık yani? Herkes mutlu, mesut. Ve de halinden hiç şikayet eden yok. Herkes gülü gülüyor. Benzer bir hava Meral Akşener'in grup toplantısında da vardı. Meral Hanım'a bu şeyi, ittifakı kaybetmek, yani bırakmak yaramış. Neşesi yerinde onun da. Getir şöyle bir solculara çakıyor. Birisine çakıyor. Kime çaktı anlamadım ama birisine.
Eden en komiği de o, biliyor musunuz? Türkiye'de kendini solcu diye tarif eden pek çok gazetecimsi zamanında gücün elini öpmüştür. Güç onu kenara attıktan sonra solculuğunu keşfetmiştir. Ondan sonra da sınıfsal çelişkinin ne olduğunu bilmeyen cahiller Döner alt sınıftan kabul ettiği bir kadını tahkir eder. Neyin üzerinden tahkir eder? Kabul günü üzerinden tahkim eder. Ya solun en önemli ve yani ben solun iki şeyini çok benimserim.
Bu kabul günü meselesini Meral Akşener'e atıfta bulundu. Ben gerçekten bilmediğim için soruyorum. Ona alınmış
Birisi sosyal adaleti, fırsat eşitliği, ikincisi sınıfsal çelişkisi.
ve de ondan bahsediyor. Hani biraz kısalım Meral Hanım'ın sesini.
Sınıflar arası
Birisi bu günle ilgili bahsetmiş. Bilen var mı aranızda? Ben bilemedim. Bizim ekip de bilemedi. Belki siz varsınız yani hani. Neyse bayağı sinirlenmiş. Orada da keyfi yerinde. Gayet şey gidiyor ama özellikle bence en ilginç yeri hani ya Ali Yerlikaya, Mehmet Şimşek'e laf ettiniz, şimdi Hakan Fidan'a laf ettiniz dediği kısımda. Bir getirelim istersen orayı da. Orası daha önemli bence. Bu küçük.
alışılagelenin aksine süreci ciddiyet ve şeffaflıkla yürüten İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'ya da milletimiz adına teşekkür ediyorum. Gerek bu süreçte, gerekse de son dönemde Emniyet Teşkilatımızın suç örgütlerine karşı yürütmüş olduğu başarılı operasyonlar Sayın Bakan'ın kararlı bir duruş sergilediğini gösteriyor. Ancak tabii ki AK Parti bünyesindeki bazı odakların bu duruştan ne kadar memnun olduğu meçhul. Çünkü bu odakların bu devletin, bu cumhuriyetin yetiştirdiği liyakatli insanlarla problemi olduğunu çok iyi biliyoruz. Onların önünü açmak yerine yolunu kesmek istediklerini de biliyoruz. Nitekim geçtiğimiz günlerde benzer bir durumun Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek için de geçerli olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla buradan sormak istiyorum. Artık kendi kendini tüketen bir cadı kazanına dönüşen AK Parti bünyesinde dün Sayın Mehmet Şimşek'i, bugün Sayın Ali Yerlikaya'yı hedef alanlar acaba yarın kime odaklanacak? Sıradaki şanslı yarışmacı kim acaba? Kim olacak? Yoksa Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan mı? Bakacağız, göreceğiz durumu.
Nasıl? Keyifler yerinde. Herkes memnun. İlginç olan şu. Şu anda Meral Hanım işte Ali Yerlikaya'yı tebrik ediyor. Gerçekten tebrik edilecek bir performanstı. Mehmet Şimşek'i tebrik ediyor. Gerçekten tebrik edilecek bir performanstı. Ve de kolluyor şimdi diyor Hakan Fidan'ı mı hedef alacaklar diyor. O da gerçekten çok başarılı gidiyor. Ya aslında ilginç olan bir fotoğrafla karşı karşıya değil miyiz? Herkes halinden çok memnun. Yani şu anda Meral Hanım o kürsüde olmaktan gayet memnun. Şu anda mesela hızlı trene atlamış Eskişehir'e gidiyor. Orada adayı açıklayacak. Kemal Kılıçdaroğlu çok memnun. Baksanıza nasıl, ne diye bağırıyorlar Kemal Kılıçdaroğlu gelirken? Bir daha getirelim ekrana. Herkes halkın umudu diye bağırıyor yani. Onun da yüzler gülüyor. Bu aç sesini.
Yani şu anda aslına bakarsanız böyle bir demokrasi oyunu oynuyoruz hep beraber ve de orada herkes aslında oturduğu sandalyeden pek memnun. İşte muhalefette biraz boşluk olunca da onu da Recep Bey hallediyor biliyorsunuz. Recep Bey muhalefette, Tayyip Bey AK Parti'de, Erdoğan da Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturuyor.